Son dakika haberi. Tarım Bakanlığı işçi alımı kurası başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı kamu işçisi alımı için son dakika açıklaması geldi. Yapılan açıklamada kura çekiminin başladığına yer verildi. Bakanlık kura ile ilgili yayınladığı duyuruda şunları söyledi. İhtiyaç duyulan hizmet türlerinde ise alınacak işçiler, sınava tabi tutulmaksızın bakanlığımızca doğrudan noter kurası ile belirlenecektir. Öncelikliler de dahil olmak üzere İşkur tarafından bildirilen ve talep şartlarına uygun tüm başvuru sahipleri arasından açık iş sayısı, ilan edilen kadro sayısı kadar asil ve asıl sayı kadar da yedek aday doğrudan noter huzurunda gerçekleştirilecek kura ile belirlenecektir. Bu kadroların neler olduğunu öğrenmek isteyenler video açıklamasına göz atabilirler. Noter kura çekimi 16.01.2021 günü saat 10'da Bakanlığımız Merkez Kampüsü'nde bulunan Atatürk Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Covid-19 salgını ile mücadele kapsamında alınan tedbirler dolayısıyla kuranın yapılacağı salona aday alınmayacaktır. Kura çekimi başladı. Kura çekimi Atatürk Konferans Salonu'nda başladı. Kura çekimi herhangi bir yerde canlı yayınlanmıyor. Kura sonuçlarının akşam saatlerinde açıklanması bekleniyor. Açıklama geldiğinde bildirimle haberdar olmak için kanal bildirimlerini açmayı ve bize abone olmayı unutmayınız.
Bu tarz videolar için lütfen abone olmayı unutmayın.